Ülkemizi iklim değişikliğinin meydana getireceği bir takım hasarlardan, kötülüklerden, zorluklardan korumak için de gayret ediyoruz. Birleşmiş Milletler raporlarına göre iki bin elli yılında iki yüz on altı milyon insanın yerinden yurdundan olup göç edeceği söyleniyor. Eğer iklimdeki bu değişiklik devam ederse gıda krizlerinin belirli bölgelerde başlayıp insanların göçmek zorunda olacağı söyleniyor. Evet, göç her zaman bir savaş sebebidir aslında. Bunun da getireceği felaketlere hepimizin direnmesi gerekiyor. Üzülerek söylüyorum. Ülke olarak bizim bu kirletmedeki etkimiz çok az. Tarihsel sorumluluğumuz çok az. Ama bu kirletmede en çok payı bulunan ülkeler ise çok lakayt bir şekilde davranmaya da devam ediyorlar. Aşırı şekilde karbon emisyonlarını dikkate almadan üretmeye, vahşi bir şekilde piyasada satmaya, kendi ekonomileri düzeltebilmek adına bütün dünyayı tahrip etmeye pervasızca ne yazık ki devam ediyorlar. Biz iklim değişikliği neticesinde meydana gelebilecek kötülüklerden korunabilmek amacıyla yapılan bütün mücadeleyi, evet bir taraftan kanuni yükümlülüklerle bir görev olarak görüyoruz, bir taraftan da severek yapıyoruz. Bu felaketlere karşı hep birlikte insanoğlunun ortak evimiz diye ilan ettiğimiz dünyamız konusunda daha hassas olması gerektiğini düşünüyoruz ve ülke olarak da zaten biz bu görevimizi hakkıyla yerine getiriyoruz. Önce şunu söyleyelim. Paris İklim Anlaşması'na taraf olduk. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefimizi koyduk. Bu konuda da üzerimize düşeni yapıyoruz. Zaten iki bin otuz yılında artıştan yüzde kırk bir geriye çekmek gibi bir fikri de zamanında biz taahhüt olarak söyledik ve bu konuda üzerimize düşeni de yapıyoruz. Ayrıca yeşil dönüşüm için iklim kanunu önerimizi ve iki bin elli üç net sıfır emisyona ulaşabilmek adına yaptığımız çalışmalar da inşallah önümüzdeki günlerde güncelliyoruz ama meclise getireceğiz ve artık bir kanun haline onu mutlaka, e, sokmak istiyoruz. Bir başka taraftan yeşil varlığımızı artırıyoruz. Herhalde dünyadaki yeşil varlığını ve orman varlığını artıran ender ülkelerden birisiyiz. Bizim kendi iktidarımız döneminde yedi milyardan fazla ağaç diktik. Geçtiğimiz hafta pazar günü de Erciyes Dağı'nda iki yüz yetmiş bir bin ağacı toprakla buluşturduk. Millet bahçelerini Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde başlattık. Tam, e, beş yüz on üç yerde Millet Bahçesi projesine başladık. seksen bir vilayette yüz milyon metrekare yeşil ilan ediyoruz dedik. Bunun büyük bir bölümünü de yaptık. iki yüz kırk bir tanesini tamamladık.
Bir taraftan toprağı ağaçlandırıyoruz, insanları yeşille buluşturuyoruz, nefes alacakları bir yer çıkarmaya çalışıyoruz. iki yüz küsür yerde de şu anda inşaatlarımız hızla devam ediyor. on dört metre yeşil alan miktarı olarak geçtik kişi başına düşen alan itibariyle. Bunu inşallah birkaç sene içerisinde on yediye çıkarmak gibi de hedeflerimiz var. Bunun içindir ki gece gündüz demeden bu konuda da elbette çabalarımızı, gayretlerimizi sürdürüyoruz. Bir taraftan sıfır atık gibi bir mücadele içerisindeyiz. Değerli Emine Erdoğan hanımefendinin başkanlığında yürüttüğümüz bu sıfır atık mücadelesi sadece Türkiye'nin bir sloganı olmaktan çıktı, bir dünya markası haline geldi. Birleşmiş Milletler'de Mart ayının sonu Dünya Sıfır Atık Günü ilan edildi. G yirmide Liderler Zirvesi sonuç bildirgesine de girdi. Ve burada biz ülke olarak iki bin yirmi üç yılı sonunda atıkların kazanılması noktasında yüzde otuz beşlere kadar yaklaştık. Bunu da önümüzdeki günlerde ortaya koyacağımız bir takım projelerle zaten inşallah gerçekleştireceğiz. Bundan yana hiç kimsenin endişesi olmasın. Bunun bir döngüsel ekonomi olduğunu da bilelim. Sıfır atıktan bizim son birkaç sene içerisinde elde etmiş olduğumuz finansman yüz seksen beş milyar lira civarında. Ayrıca sadece belki de doğa severler için şu rakam bile yeterli. Bizim bu verdiğimiz mücadelede geri kazanımlarımızla birlikte tam dört yüz doksan sekiz milyon ağaç kesilmekten kurtuldu. Ve yüz yirmi yedi milyon varil petrolden de iktisat etmiş olduk. İnşallah bizler bu mücadeleye devam edeceğiz. Bugün de burada Türkiye olarak üzerimize düşeni yaptığımızı ilan ettiğimiz gibi yeşil dönüşüm hamlemizi de başlatmış oluyoruz. Dünya Bankası ile birlikte İklim Değişikliği Başkanlığımızın ana faydalanıcısı olduğu Türkiye Karbon Piyasası Geliştirme Projesi'nin de uygulama sürecini inşallah bugün başlatıyoruz. Dünyada bir ilk örneği olacak olan ve bugün burada başlatacağımız bu projenin on ikinci Kalkınma Planı ve Orta Vadeli Programda yer alan yeşil dönüşüm hedefine uygun bir şekilde gerçekleştirileceğini de zaten biliyoruz. Bu kapsamda piyasa temelli mekanizmalarla yenilikçi yeşil teknolojinin kullanımının teşvik edilmesi ve daha düşük karbonlu üretim yapan, yatırım yapan işletmelerin ön plana çıkarılması, desteklenmesi gibi ana hedeflerimiz de var. Dünya Bankası'nın hibe kredisiyle başlayan bu projenin ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum.